Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 100 yılda bir olan uzun video çekimimizi yapıyoruz. Yanımda psikopat tilki var. Ne yapıyorsun?
İyi. Bugün Zenit'te daire oynuyoruz arkadaşlar.
Kaybedene kadar. Ama kaybedene kadar.
Kaybedene kadar oyun. Yani çok kısa da sürebilir, çok uzun da sürebilir.
Ya video shorts olacak ya deli gibi uzun bir video olacak. Ortası yok.
Veya ortalama.
Yok. Ne oynuyorsunuz şu an?
Aa, video sonradan konuk geldi. Kesinlikle planlanmış değil.
Burada ne videosu çekiyorsunuz?
Daire videosu.
Eymen'e mi?
Ya bana. <laughs>
Of, öleceğim.
Üçümüz birden çekelim mi? Ben bir 15 dakikaya gelirim.
Ölme.
15 dakikaya falan geleceğim.
Tamam. Yemeğin var mı, atayım mı? Bra.
Uf, hayatımı kurtardım.
O beni öldürüyordun.
Az daha, az daha adamı boostluyordum seni. Adamın alanına.
Adamın canı az bu arada.
Of, iki kritik, bir lider. Güzel. Ama adam bizi ikimizden birini kesin öldürecek.
Nasıl öldürecek? İlk önce gelip.
Yardım.
Neden?
E'ye basamam şu an.
Al.
Of.
Nasıl ben öldüm?
Renk. Ama adam bizi ikimizden birini kesin öldürecek. Çöp atmış altına.
Onu alman gerekiyor.
Nasipse. Ben çekmiyorum.
Niye?
Eymen çünkü video çekmesin sevmiyor.
Fatih'e çekmek istedim. Çekeceğim.
Ne?
8 kalp.
Yarın çekeceğim. Ben videoyu yarın çekeceğim.
4 kalbini aldın adamın.
Yarın çekeceğim diye yani çekmezsen ama kötü olur.
3 4 kalbi var. 2 1 kalbi var.
Ya kaçamaz. Bak.
Totemi gitti.
Batsam mı video çekiyorsun şu an?
Bir buçuk kalbi var. Kaybedesiye kadar oyundayız. Kazanasıya kadar da değil.
Oha.
Totem tut, totemim var. Yemek ye. Giderse gitsin totem. Ama aldın aldın. Aynı candasınız şu an. 2 kalp eksik senden. 3 kalbi var. 3 kalbi var.
Çok vuruyor ama.
Arkaya gidip bir hit atsan ölür.
Öldün ki. Öldün ki sen. Boşuna direnme.
2 kalp. 1,5 kalp. Bir kalp. Helal.
Ez.
Netherite sete karşı kazandım.
Ha.
Selim Hako.
Sana yer kalmadı sanırım.
Seni dışlıyoruz.
Yok ben girdim. Ben sarıyım.
Lan ne ara girmiş?
Fatih liderle usta ne benziyor ya? Lider efektlisi, usta efektsizi.
Ona bakarsan şampiyona da benimkisi çok benziyor.
Evet, 12 ama daha şey.
Ama bayağı fark var bence.
Fark var.
Şampiyonlar kritik.
İzlemeyi biraz bırak.
Hop öldü. Şampiyon öldü.
Hadi. Adam geliyor adam.
Ah.
Oha. Fatih öldü. Gözümün önünde. Ben hareket edemiyorum şu anda. Hiçbir şey yapamam. Hiç hareket edemiyorum.
Helal. Tamam hızlıca bitirin ya.
Ya iyi ben aldım. Tamam.
Hadi hızlıca bitirin. Bitir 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 bitir. Bu arada ben videodan önce de bu sesleri çıkartıyordum. Böyle rol yapıyordum. Ben ölürüm biliyor musun?
Ölürüm.
Video fazla uzadı. Bunu da biliyorsun.
Ya uzun olacak. Gerekirse bir saat olacak.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Sıkıntı yok.
Bugün sizlerle beraber
Editi zorlaşıyor biliyorsun. Bütün gün editleme yapmak istemiyorum biliyorsun.
Yo, yapacaksın.
istiyorum.
Edit
Aa renk.
O renk topu.
o zaman.
Renk topu bende. <laughs>
Aa bu arada aynı kişi attık lan. Aynı kişi attık ama sana saydım.
Oh. Oha 3 tane renk topu vermiş. Oyuna bak. 3 tane renk topu ne oğlum?
Biri beni öldürdü.
Ah tekne yapsana, tekne yapsana.
Renk topuyla.
İntikam alında.
Bekleme.
İntikam alında. Hemen hızlı yap.
Yaptım.
Adam beni öldürdü.
Ya.
Öldü Selim. Selim tek kaldı. Selim her şey sana bağlı. Videonun uzaması sana bağlı.
Her şey bana bağlı olmasın. Ben korkuyorum.
Öldür şu sabun adamı.
Ha?
Olamazsın ki.
Oha!
Yazacağım. Dur 2 saniye.
Tam dördüncü oyuna geçiyoruz. 3 kez üst üste kazandık.
Ya video çekiyor.
Ay.
Tamam ben girdim. Mora girdim.
Ben turuncuyum.
Ben mavim.
Neyse.
Yani anlamda zaten bence çok gerek yok. Bir şey yapmıyorsun.
Hayır yanımdaki adam çıktı.
Benim de.
Ben çıktım ben.
Ha, ben yanımızdaki belediye yapmak işte.
Aa, benim önümü kapattılar.
Aa, şu anda en yüksek benim rütbeli olarak.
Evet. Benim adam öldü. Eşyaları da bana geldi.
Ben benim adıma hiçbir şey vermeyeceğim.
Oğlum aldı ki benim adamın ölümünden aldı her şeyi.
İlk tur çok hızlı bitiyor. Bundan sonra gitgide yavaş bitmeye başlıyor.
Hop. Yok ederim.
Ha, bu çok iyi oldu, çok iyi oldu.
Yok ederim. Bu arada yemeğim yok. Bir ok öldürürüm.
Benimkinde yemeği yokmuş ki.
Atayım. Attım sana.
Adam geliyor. Arka.
Sağ işte.
Arka.
Oha.
Hayatını kurtardım.
Fatih. Evet cidden. Ben turuncuyum değil mi o? Benim yayım yok.
Yok, sen mavisin. Sen mavisin.
Hop.
Bu arada
Arkada ne yapıyorsun? Oo, öldü ki.
Gerek kalmadı.
Öldü ki. Öldü ki.
İyi çok.
Solumdaki adamı öldüreceğim.
Hadi la. Aa, gel gel gel.
Hop. Öldürdüm.
Sonunda artık yayın var.
Oo, biz aldık.
Oha.
Tamam, biz aldık.
Herkes öldü ki. O ne oğlum?
Başka adam kaldı mı?
Kaldı. Renk değiştirici yasak. Gelin.
Hop.
Renk topu. <laughs> Kazananı ben vs atacağım.
Tap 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 tap. Ya hayır ya, bir kalp ya. Üf. Hadi başlayın başlayın başlayın, direkt go.
Final tamam, hadi go.
Hadi.
Aa, renk topu varmış Selim'in.
Evet.
Hainsin.
Kullanmak yasak dediniz.
Ah, öldü.
Aha.
Öldü öldür öldür öldür.
Öldü.
Öldür. Ben attım oraya örümcek ağını.
Öldü. Öldü.
Ben çıkmadım bu arada. Ben güçsüzüm. Ben çıkmadım.
Vursana şuna, vursana, yeşile gitsin. Hadi be.
Ya adam aldı ya.
Hayır. Heh.
Bak demir baltayı adam aldı.
Ben çıkayım, ben çıkayım, ben çıkayım, ben çıkayım, ben çıkayım.
Neyse.
Oh, yine ben çıktım.
Ben çıktım. Ben çıktım. Bu arada ben şu an tek kritiğe giderim, o yüzden çok tehlikeli ama. Bilmiyorum.
National Parkour King. Aa, ben nasıl tek yiyorum lan? Full can. Adam. Gap yedi. Adam.
Oha.
Eymen, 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 Eymen. Oha.
Ya bak. Hayır, nasıl malım.
Ana.
Çok malca bir hareket.
Video bitti.
<laughs>
Video bitti.
Bildi intihar etti.
<laughs> Alabileceği maçı sattı. Tamamen. Neyse. Video bu kadardı. <laughs>
Ya Eymen ölünce sanki gri silinecekmiş gibi düşündüm o yüzden. De benim videolarda sesim çok değişik çıkıyor benim.
Eymen gri değil de. Bendim gri. Bakacağız ona. Hadi arkadaşlar, görüşürüz. Video bu kadardı.